Merhabalar arkadaşlar.
Say.
Bugün sizlerle birlikte Ömer'le babası bir geldik. Bir alışverişten geldiler, kocaman silah almışlar.
Evet arkadaşlar merhabalar. Ömer'le biz markete gitmiştik. Hangi markete gitmiştik Ömer?
Bir.
BİM'e.
Bir yine yapılmış meme.
Evet, yeni yapılan BİM'e gittik. Orada silah gördü Ömer. Hemen biz de aldık.
Hayır ama bir anne belki çaplansa ucuza gösterdi.
Mermileri de var.
Evet, indirime indirime girmişti.
Biz aldık.
Biz de aldık değil mi Ömer?
Evet, şimdi ben kesiyorum hemen. Ver bakalım.
Hadi açın da açın da merak ediyorum. Ben de çok merak ediyorum.
İlk önce şu bekle. Al bakalım silahını.
Bakın.
Dol- doldur bakalım silahını. Doldurabiliyor musun Ömer?
Yok, çıkmıyor. Ah.
<laughs>
Onu da diz bakalım.
Karşıya diz, karşıya sehpaya. Ömer bak karşı sehpa var. Ha, onun üzerine koy. Evet, şu şunları da diz, ikisi de diz.
Bunu da diz.
Ben
Bekle.
Bu arada Şura'nın da voleybol topu var.
yerleştireceğim.
Şura voleybola gidiyor arkadaşlar. Jimnastiğe de gidiyor değil mi Şura?
Evet, köprüye düşüyorum artık arkadaşlar.
Artık jimnastikte bütün hareketleri yapmaya başladı.
Evet.
Yakında ellerin üzerinde yürüyebilir.
Bekle. Ben de diyeceğim.
Şimdi silahı o, o boşluğa, mermileri o boşluğa dizeceksin oğlum. Bir tanesi oraya. Evet, o şekilde.
Ben
Oğlum abla da dizsin, bir şey olmaz.
Böyle mi?
Evet. Çok bastırmayın, kırılmasın. Evet. Evet.
ben yerleştireceğim.
Orası yedek yedek mermi yeri orası Ömer. Şuracığım şey yapma babacığım.
Mı?
Şimdi nasıl sıkacaksın Ömer? Onlara fazla mı? Sık bakalım. Aha, çalışmıyor mu?
Baba buradan sık sık.
Allah Allah, bozuk mu çıktı?
Böyle yapacağız. Böyle.
Bozuk mu çıktı Ömer?
Böyle yapacağız.
Bunlar takılıyor galiba birbirine.
Yaptın mı? Yaptın mı? Oldu mu?
Baba çekil.
Getir.
Bir dakika.
Dur abla abla iyice orayı bozması lazım ablanın.
Durun. Ama bunlar galiba takılıyor bir yerlerine.
Yok kızım, takılmıyor, öyle duruyor. Hı.
Sık sık yap.
Getir ben.
Ama ben yap.
Onu sağa çek kızım öyle. Tamam. Kolay zaten bunu çekmesi Ömer. Gel uzaktan, oraya yakından gel. Gel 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 gel. Orası yakın, gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel.
Bu kadar.
Biraz daha gel. Sık. Aha. Bozuk mu çıktı yoksa?
Ne oldu?
Dur. Bence onu çok içine soktun sen. Ee, içine çok sokmuşsun oğlum.
Şimdi tekrar doldur kızım.
Ben, ben dolduracağım.
Şeyini çek, şeyini. Sürgüsü. Ömer, Ömer. Oğlum bir saniye. Bozuk mu değil mi? Bakalım oğlum. Şunu hafiften tutsak şöyle, çok sokma içine.
Bu kadar.
Sık bakalım gidecek mi? Hah, gidiyor.
Gidiyor.
Baba ben de.
Tamam, sıra sende.
Siz de ben de.
Ver ablası, doldu da ver. Evet, Ömer nişan alıyor. Biraz uzaktan, uzaktan. Aa, ellemez öyle. Aha. Aa, olmadı. Dur onu ben bir bakayım. Durdurayım şu videoyu.
Oldu. Ben de suya getir.
Evet arkadaşlar, sanki tamir yaptık gibi. Bakalım.
Evet. Çok içine girmiyormuş. Biz de birazcık dışarı
Biraz mermisi büyük geldi ondan. Au, vuramadın. Bir daha.
Bir daha, bir daha.
Doldur. Doldur.
Doldu.
Gücün yetmiyor mu Ömer? Şeyi mermi tak, mermi tak, mermi takmadın.
Her buradan gider gider.
Bak.
Gitmez oradan. Oradan çekeceksin, oraya takacaksın Ömer. Oradan alıp oraya takacaksın ha. Tamam. Biraz uzaktan lan, biraz uzaktan lan.
Yok.
O yine kaçırdı.
Ay, yine kaçacak.
Tamam. Nerede vermişim?
Tam ortasına nişan al. Biraz aşağı indir ucunu, önünü. Heh. Sık.
Ömer için ortasından vurursan bitiyor.
Oo, vurdu ama düşmedi. Evet, mermiyi taktın mı?
Ha, ben takacağım.
Bekle ablam, sen çok bastırma. Bastırma, tamam mı?
Şöyle mi?
Evet. Dolduruşunu yap. Doldurdun mu? Tamam.
Heh, oluyor, yapıyorsun sen Ömer.
Evet, gücün de yetiyor buna. Aa, yine vuramadın.
Sen şu ikisini yap, onu vurdu sen.
<laughs> Ya Ömer, nişancılığın çok kötüymüş senin oğlum.
Ben şimdi hepsini bir seferde vururum. Arkadaşlar babam kamera arkasında vurdu. Hepsini tek seferde vurdu.
Şöyle.
Evet, öyle. Doğru yapıyorsun.
Şöyle mi?
Evet, öyle. Dolduruşunu yaptın mı silahın mermi şeyini?
Yapmadım.
Biraz daha. Oldu mu? Dur. Abla yap. Tamam. Yine vuramadın lan. <laughs> Bir tane de abla sıksın. Ver. Bir tane de abla sıksın. Ömer. Abla da sıksın oğlum. Aha bir...
Tam hepsini düşürdü.
Ama o da mermi almaya gitti, ondan oldu öyle oğlum. Bir şey olmaz.
Çok kötü nişancı.
Sen nişancısın. Hiç vuramadın. Senin nişancılığın kötü.
Yok bir şey.
Bir abla denesin bakalım. Abla hiç sıkmadı ki.
Ama abi
Abla sen biraz uzaktan sık ama ablası.
Ama biz
Abla büyük, uzaktan sıksın biraz, olur mu?
ama bana uzaktan sık diyor.
Hadi bakalım Ömer.
Ama ben orada sık.
Şşt, vuramaz diyelim biz de. Vuramaz, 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 vuramaz.
Yemez. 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 Yemez.
Doldurdun mu şura?
Evet.
Nişan alıyor.
Yemez.
Bir dakika.
Yemez. Yemez.
Olmuyor.
Yemez. Yemez.
Yanlış.
Evet, Şura sıkamadı.
Yemez. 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 Yemez.
Evet.
Yemez. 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 Yemez.
<laughs> Vuramadı.
Ben ben de
<laughs> Dur, ona dört tane hakkı var.
Yeter mi bu kadar?
Yeter. Aa, uuu, tam on ikisinden vurdun.
vuramaz.
Evet.
Tam ortadan vurdun.
Baba, o zaman ben de yakından sıkayım.
Tamam.
Onu düşür.
O düştü.
Babama
Evet. Kaç mermisi kaldı? Üç mermisi var. İki tane hedefi var. Bakalım. Şura düşürebilecek mi hepsini? İyi nişan al. Kaçar o. Wow, o da vurdu. Evet. Bir hedef kaldı Ömer. Mermi tak mermi.
Aa.
<laughs> Mermi takmadan sıktı. Evet. Kazanan Ömer.
Ya ben istedim, evet, ben hepsini on ikiden vurdum.
<laughs> Ömer kim kazandı oğlum?
ben.
Evet. <laughs> Ömer kazandı.
Ama ben hepsini on ikiden vurdum ya.
<laughs> Şaka yaptım, şaka.
Şimdi ben.
Şimdi Ömer sıkacak.
Oh.
Evet arkadaşlar, vedalaşalım kızım. Siz oynamaya devam edin. Olur mu?
Olur.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.